Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Ve an Ebi Kerimetel Miqdad ibn Ma'di Keribe radıyallahu anh. Miqdad'dan rivayet edilmiş, Allah kendisinden razı olsun. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Efendimiz'den buyurmuşlar. Kale, Efendimiz buyurmuşlar. İza ahabba raculu ahahu, bir adam din kardeşini ya da öz kardeşini sevdiği zaman felyuhbirhu ennehu yuhibbuhu, onu sevdiğini kendisine haber versin. Gitsin ve desin ki ben seni Allah için seviyorum. Ve an Muaz'ın radıyallahu anh, Muaz'dan rivayet edilmiş, Allah Muaz'dan razı olsun. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak Efendimiz ahaze biyedihi, Efendimiz Muaz'ın elini tutmuştu. Ve kâle, Efendimiz buyurdular. Ya Muazu, ey Muaz, vallahi Allah'a yemin ederim ki inni la uhibbuke, ben seni seviyorum. Sümme sonra usike ya Muazu, sonra ey Muaz ben sana tavsiye ediyorum. La ted'anne, terk etme, fi duburi kulli salatin, her namazın sonunda, her tesbihatta bunu söylemeyi terk etme. Yani her tesbihatta, namazı bitirdikten sonra, tesbih yaptıktan sonra her tesbihatta bunu söyle. Tekulu söyle. Allahümme a'inni ala zikrike. Ya Rabbi zikrin üzerine bana yardım et. Ve şükrike, şükrün üzerine bana yardım et. Ve husn ibadetike, sana güzel ibadet etme üzerine bana yardım et diye Efendimiz bu duaları Muaz'a tavsiye ediyor. Yani Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husn ibadetike, her namazın sonunda tesbihatlarda bu duaları yap diye Efendimiz Muaz'a tavsiye etti. Ve an Enes radıyallahu anh, Enes'ten rivayet edilmiş, Allah kendisinden razı olsun. Enne raculen, muhakkak bir adam, kâne inde nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam Efendimizin yanındaydı. Femerra bihi raculun, oradan bir tane adam geçti. Bir adam Efendimizin yanında oturuyordu. O esnada oradan bir tane adam geçti. Fekale, Efendimizin yanında oturan adam söyledi. Dedi ya Resulallah, ey Allah Resulü, inni le uhibbu hâzâ. Dedi ya Resulallah, bu geçen adamı ben çok seviyorum. Fekale lehu nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz yanında oturana söyledi. E'alemtehu, sen ona söyledin mi ki ben seni seviyorum? Ona söylemiş misin? Kale, Efendimizin yanında oturan adam, la, hayır ya Resulallah, ben ona onu sevdiğimi söylememişim.
Kâle Efendimiz söyledi, A'limhu, git ona bildir, ona haber ver. Kâle Efendimiz söyledi, kalk koş ona yetiş ve onun sevdiğini ona söyle. Felahikahu, ve o adam koştu ve ona yetişti. Fekale, o adam söyledi, İnni uhibbuke fillah, ben seni Allah için seviyorum. Fekale, diğer adam da diğer adam da ehabbekellezî ehbebteni lehu, beni kendisi için sevdiğin Allah da seni sevsin diye ona cevap verdi.